Merhaba hocam.
Merhaba Berat.
Merhaba hocam.
Merhaba Can.
Siz de kahvesini içmeden güne başlayamayanlardan mısınız?
Evet, ben de kahvemi içmeden güne başlayamıyorum.
Hazırlıklı gelmişsin.
Evet, bugün hazırlıklı geldim. <laughs> Makinamla geldim yanında. <laughs>
Hocam biz de yararlanabilecek miyiz LatteGo'nun nimetlerinden yoksa kendinize mi kahve yapıyorsunuz?
Abi sadece kendime yapıyorum. Patronlar için <laughs> dizayn edilmiş.
Sadece kendine kadar getirmişiz.
Sadece kendine abi.
Patron edition hocam.
Bizde şey yok. Verme. I'm not in the verme business. I'm in the alma business. Evet, bir şey yapayım. Ne içsem, ne içsem. Cappuccino içeceğim. Biliyor musun? Cappuccino nereden geliyor biliyor musun Berat? Kapşonla cappuccino aynı yerden geliyor, onu biliyor musun? Bu şey rahipleri var ya, cappuccino rahipleri, onun kafasındaki şey kapşon var ya. O onların içtiği şey işte onların yaptığı şey cappuccino. Aynı yerden geliyor. Gene bir kez daha hiçbir işinize yaramayacak bu bilgiyle programımızda başladık. Ya bak bir şey daha söyleyeceğim. Basmadan onu da mutlaka söylemem. Şimdi iki tane kahve şeyi var. Cafe au lait ve cafe latte. Bunlar aynı şey abi. Au lait zaten o L L latte'nin Fransızcası. Yani cafe au lait sütlü kahve demek. Cafe latte de sütlü kahve demek. Bir İtalyanca. Niye yine iki ayrı kahve?
İkisini farklı farklı alıyoruz yani biz.
E zaten benziyor da birbirine, evet.
Hocam benimle hep dalga geçiyorsunuz ama ben böyle hani yoğunluk ayarı falan filan ayarlıyorum. Hani böyle değişik kahveler denetiyorum burada ofisimize.
Yani,
Hocam bu klasikten kurtulalım artık yani hep filtre hep filtre.
oğlum ben ne siz yapıyorsunuz bana kalsa biz, evet biz hiçbir şekilde içemeyiz.
Bence bunu kahve eşliğinde konuşalım, evet. <laughs>
<laughs> Evet basıyorum. Yanlış şeye basmayayım. Tam bir boomer'ım. <laughs> Alet.
Hocam 12 farklı içecek yapıyormuş. Ne kadar?
Evet, 12 farklı içecek yapıyor. İşte buralardan ayarlarını yapıyorsunuz. İşte birincisi kahve çekirdeği, ikincisi işte kaç mililitre yapacağınız. Biraz bol içelim. Ondan sonra OK'ye basıyorsunuz. Bunu da ayarlıyoruz. Evet.
Hocam bir de anladığım kadarıyla farklı kullanıcı profilleri var. Yaptığın profillere göre bunları kaydedebiliyorsun sevdiğin tarzda. Kaydediyor. Mesela seçtiğin öğütme derecesinde veya seçtiğin yoğunlukta. Sonra o profile bastığın zaman doğrudan senin istediğin kahve hazırlıyor. Bir daha baştan ayarlamak zorunda değilsin.
Lan yapay zeka ne tehlikeli ha. Yarın öbür gün.
Hocam kahve makineleri ele geçirebilir mi dünyayı, ne diyorsun?
Evet. Evet, kahve makineleri ele geçirebilir.
<laughs> Sonsuz kahve içmek zorundaymışız hocam.
<laughs> Biz dostuz. <laughs> Devletimin yanındayım. Kahve makinesi yarın ele geçirirsen dünyayı.
Afiyet olsun hocam.
Teşekkürler Berat'cığım. Bıyıklı birine bunu yaptırmak hakikaten şey. <laughs> Bıyıklı biri olarak cappuccino içmemem gerekiyor. Evet, bugün kahvenin tarihinden bahsedeceğiz. Sadece bir içeceğin tarihinden, sadece bir içme faaliyetinden bahsetmeyeceğiz. Onun kültürel anlamlarından bahsedeceğiz. Dini olarak işte ne bileyim bir burjuva sınıfı için ne anlam ifade ediyor ondan bahsedeceğiz. Ve kapitalizmin en yani doğuşunun ayak seslerinin duyulduğu yüzden nasıl bütün dünyaya yayıldığından bahsedeceğiz. Türklerle çok özdeşleştirilen bir şey. Nereden çıkmış bu kahve? Nasıl gitmiş de sonra gittiği yerden bize nasıl geri dönmüş? Bütün bunları anlatacağız.
Hoca bu sırada kahve içecek, bizde su, <laughs> çay.
Evet. Tabii ki oğlum bu bir yani sınıfsız toplum bir ütopyadır arkadaşlar. <laughs> Sizler marabasınız, ben firavun. <laughs> Yani Hayır, yani istiyorsanız kendi Musa'nızı bulup bir şeyler yapabilirsiniz ama. <laughs>
Hocam kahve nereden çıktı? Çok merak edilen bir şey.
Kahve Etiyopya'dan çıktı aslında. Çok uzun süredir var ama sistemik olarak kullanması 15. yüzyılda ilk başta Sufiler, yani o zamanki tarikat ehlileri kullanıyor. Bunlar zikirlerinde falan kullanıyorlar. Çünkü beyni açtığı, aydınlattığı için. Oradan Yemen'e, ardından Mekke'ye gelecek 16. yüzyılın başında. Oradan 16. ortalarında İstanbul'a doğru gelecek. Oradan da Avrupa'ya gidecek. Avrupa'ya da iki yollu gidiyor. Bir tanesi köleler, yine Batı'da esir düşen köleler ya da Malta kuşatmasına düşen köleler 1561-71'de. Malta'da bunu içiyorlar. Malta'da görüyorlar ama Malta Avrupa'nın değil, böyle Akdeniz'in bir ucunda, Avrupa'nın en ucunda ve Akdeniz'in ortasında bir yer. Esas 16. yüzyılın sonunda Venedikliler bunu şey yapıyor. Ben ilk bahislerinden birine rast geldim arşivde. Kirli bir su diyor Venedik elçisi. İlk defa görmüş. 587-88'di. Lorenzo Bernardo olması lazım. Ya da Giovanni Moro, ikisinden biri. Yani ben arşivde herhalde ilk şeylerinden biridir. Çünkü daha şeyini bulamadım. O baktığım zaman bilmiyordum o kadar orijinal bir şey olduğunu. Yavaş yavaş Venedik'e geliyor. Venedik'ten geliyor ve 2. Viyana kuşatmasında Viyana üzerinden de bir hat gidiyor. Ama 17. yüzyılda Avrupa'ya yayılıyor. 18. yüzyılda bu kahve çekirdeğini alıp Amerika'ya götürüyorlar. Ve bizim cash crop dediğimiz para kazanmak için üretilen, Avrupa Üniversitesi oynayanlar bilir. Orada dediğim gibi böyle her maddenin bir şeyi var. Kahve yüksek şeydir. Böyle ipek gibi, pamuk gibi ve Amerika'da işte pamuk, tütün, kahve, şeker gibi şeyler ekersin. Bunları kendi evinde ekmezsen daha tropikal yerlerde ekersin. Hem iklim uygundur hem de çevreyi mahvettiği için şey olarak özellikle şeker falan. Bu kahveyi 1720'de Karayipler'e götürüyorlar ve oradan sonra işte kahvenin Güney Amerika'yla serüveni başlıyor. Ona kadar aslında kahve tamamen bir İslam içeceği.
Ama hiç çekirdeği böyle yenen falan filan bir şey değil, değil mi?
Hayır, önden yeniyor. Kat diye de bir şey var. Yani şöyle birçok çeşidi var. Kat diye bir şey var. O ayrı bir şey kahveden. Onu yiyen de var. Çekirdeğini sıcak şey olarak yapıyor. Zaten kahve ismi bir şarap adı aslında Arapçada. Çünkü sıcak içiliyor o da. Şarap da eskiden sıcak içilirdi. Bizim bildiğimiz gibi içilmiyor eskiden. Mesela çikolata sıcak çikolata olarak içilirdi. Çikolata yenmezdi. Sıcak olarak içilirdi. Mesela şarap var. Orta çağda taze içilir. Çünkü şeyde varilde taşımaya başladıkları için taze içmek daha şey. Ama Roma döneminde bizim gibi içiliyor falan. Bu değişiyor. Dolayısıyla ilk başta o sıcak şeyin içinde içiyorlar. İlk başta büyük tartışmalara yol açıyor. Çünkü şey diyorlar, bu beyni manipüle ettiği için bu günah ve birkaç fetva çıkıyor. Daha sonra 1530'da bizde bir fetva çıkıyor. Sonra 1530'larda 20'lerde izin veriyor. Mekke'de de bir fetva çıkıyor. Hayır diyor, bu haram değil. Çünkü diyor bu alkol gibi, uyuşturucu gibi beyni öldürmüyor. Bu fark çok önemli. İleride bugün kabul edilebilir. Bugün işle özdeşleşmeden dolayı. Bugün kahveyi biz kapitalizmle özdeşleştiririz. Kahve zincirleri nerelerde açılıyor? Hep böyle beyaz yakaların çalıştığı yerde. Niye? Çünkü beyinde yaptığı uyarmak olduğu için, zindeleştirmek olduğu için bunda bir problem görmüyorlar ama uzun süre tartışılıyor. Acaba şey mi? Haram mı? Değil mi? Etiyopya'da da tartışılıyor. Etiyopya Kilisesi de bunu tartışıyor. Ben hayatımda ilk defa Etiyopya Kilisesi'nin bir şey tartıştığını gördüm. <laughs> Ben dediğim gibi.
Nasıl tartıştılar diye düşündüm, evet.
Ondan sonra da açtım M4'te bir Etiyopya World Conquest yaptım. <laughs> Yani benim işte tarihle şeyim böyle oluyor. Olmuyor abi o şeyleri.
Olmuyor, onu diyecektim. Etiyopya ile oynam.
Manuel şey, administrative efficiency yüksek tutman lazım. Manuel olarak ilk 50 senede bayağı basacaksın. Bütün Afrika'yı ele geçiriyorsun. Production gene zayıf.
Çok zor hocam Etiyopya, evet.
Evet, Bengal'le oyna. Bengal iyi. Orada kahve var mı bilmiyorum.
Yok abi.
Peki hocam çayla rekabeti nedir kahvenin ve ne zaman başlamış?
Abi çayla rekabet 2-3 yerde. Şimdi bütün her yerde bu manipülasyonla alakalı. Şimdi herkes kahve içiyor, tamam mı? Çay mı içen yok. Çay Çinliler içiyor. Sonra İngiltere diyorlar ki ya arkadaş biz East India Company, Doğu Hindistan Kumpanyası diyor ki bu kadar çay aldık, bunu kime satacağız? Bir kampanya başlatıyorlar. İngiltere'yi çaya çeviriyorlar. Çayın bir <laughs> sosyal manası başka. O aristokratik bir şey olarak kalıyor. Bu burjuva şeyi. Yani tam kapitalizmin ruhu aslında. İngiltere'de öyle değişiyor. Almanya'da da çok dışarıya para veriyoruz. Bizim kendi kahve alabildiğimiz yerler yok. Tam merkantilist dünyada para dışarı kapıyor. Chicory Coffee diye böyle bir şeyden yaptıkları bir kahve var. Kahveden yapmadıkları bir kahve var. Türkçesini bulurum, böyle bir başka bir maddeden. Chicory Coffee diyorlar. Ne olduğunu bilmiyorum.
Başka bir isim koysalarmış hocam. Kahveden yapılmayan kahve biraz oksimoron değil mi?
İşte kahve o yapım türüne deniyor işte. Araplarda da öyle. Onu aslında herif iyi yakalamış. Mesela elmanın meyve demek olması gibi. Mesela elma Latince'de bütün meyveler için, büyük meyveler için elma ifadesi kullanılır. Mesela mendil yerine başka bir şeyin adını jenerik kullanmamız gibi. Kahve o biçimi şeyi gibi algılamış. Herif aslında doğru algılamış. Bu tamamen speküle ettim ama bir Alman gibi düşünmek.
Bana da öyle geldi biraz.
Ama 18. yüzyılda bir Alman gibi düşünebilmem. Yani adamlar kahvaltıda bira içen insanlar bunlar yani. Tabii biradan çorba yapıp içiyorlar yani. Türkiye'de de döviz sıkıntısı oluyor 1950'lerde. Zaten Zihni Derin diye biri getiriyor. Bunu deniyor işte bayağı bir çabasıyla. Demokrat Parti hükümeti döneminde tabii ki CHP değil. <laughs> Demokrat Parti hükümet döneminde bir problem oluyor, döviz sıkıntısı. Bu biz dışarıdan getirdiğimiz için hemen çay teşvik ediliyor, çaya geçiyor.
Bu büyük devletlerin sömürgeleştirme yöntemlerinde de aslında oralarda kahve üretilmesi çok önemli bir yer taşımıyor mu?
Yok yani şöyle, bundan önce şeker taşıyor zaten. Bu geç gelen bir şey. 18. yüzyılda gitti sömürge topraklarına. Dediğim gibi şeker Karayipler'de ve ondan önce Madeira adalarında öyle bir yer ki mesela şekeri götürüyor adam. Şekeri götürdüğü zaman ona çok fazla böyle fırın gibi bir şey lazım. Onun için bütün o şeyleri kesiyor, ormanları. Kel bırakıyor. La Madeira diye bir ada var. Bu Ronaldo oralardan bir yerlerden işte.
Hangi Ronaldo hocam?
Cristiano Ronaldo. Niye olamaz mı? Yani o sırada bir adada doğamaz mı Cristiano Ronaldo?
Olabilir değil mi? Çok Lizbonlu gibi geldi bize.
<laughs> Çok Lizbonlu gibi yani sanki biliyor hocam. <laughs> Lizbon havasında evet.
United'dan da ayrıldı zaten.
Fenerbahçe'ye geliyormuş hocam, öyle diyorlar.
Cristiano Ronaldo gelsin başımızın üstüne. Herkes gelsin.
Para.
Hocam gelir mi bir 101 plus?
Enner Valencia gelmeyecek galiba. Benim attığı gollerden anladım. Ben o gözle bakıyorum yani takım bozulmasın. İyi oynayın. Hani seneye değeriniz artsın ama bugünden şey yapmayın. Dolayısıyla oraya gidiyor mesela o bütün ormanı, yani adı La Madeira odun demek, kereste demek. Adı kereste olacak kadar ormanlık bir arazi kele çevirip 20 senede gidiyorlar. Yerleri duman ediyorlar. Dolayısıyla şekerin öyle bir etkisi var. Gittiği yeri duman ediyor. Ve oraya işçi götürmek gerektiği için işte ne bileyim kölemele götürüyorlar 16. yüzyılda. Ama kahve geldiğinde bu sistem zaten orada vardı. Yani orada artık oturmuştu bu. Esas bu büyük şeyi yapan, yıkımı yapan şeker.
Peki bu kahve ticareti yine de dünya üzerinde önemli. Şimdi Portekiz kralı hatta birini kaçırıyor galiba.
Tabii tabii çok önemli bir şey. İlk bu kahve şeyle de alakalı, İpek'le de alakalı olan bir şey. İpeğin nasıl yapıldığını Bizans'tan casuslukla, endüstriyel espiyonajla öğrendiler. Bugün araba şirketleri arasında falan filan oluyor ya. 18. yüzyılda bu tekstil dokuma atölyeleri arasında oluyordu. Nasıl değişik işler bulun diye. Fakat aynı şekilde bu kahve şeyi almak. Yani bu aleti nereden buldunuz? Hani bunu şey yapacak diye öyle bir hikaye var. Bir şey Portekizli birini kaçırıp o kahve şeyini ele geçirmeye çalışıyorlar. Onu alıp ekecek, bilmem ne yapacak.
Geçiriyorlar mı bari hocam?
Herhalde geçiriyorlar ki yani <laughs> doğrudur herhalde.
Becermişler mi? Doğru, doğru insanı kaçırdıklarına emindirler.
Ha İstanbul'a gelsen bir tane kahve şey biri verir sana ama yani.
Ben de kral ünlü bir baristayı falan kaçırıyor zannettim.
Kral mı kaçırıyormuş?
Portekiz kralı French Governor's Daughter.
Kaçırtıyordur abi işte. <laughs> Evet.
French Governor'ın kızını kaçırmış.
Kaçırtmıştır abi. İngilizce'de kaçırmış ve kaçırtmış da fark olmadığı için. Yani bu tip şeyler hani dediğim gibi bu hikayeler hep olur ama oradaki şey yani bunun da bir bilgi olabileceği özellikle İpek'te görülür bu yani. Yüzyıllarca Çin'de ipek üretiyorlar. Şimdi gene Avrupa Üniversitesi İpek provinsleri çok verir mesela. 5 Evet, o yüzden de korlaması da zordur.
O yüzden fethetmesi de zor olur yani. Evet.
Ve ama onu nasıl yapacaksın? Onu kozada modada yapıyorsun ya. Onu bilmiyor insanlar. Abi 600 yılda geldi buraya. İşte bu Khmerlere falan filan milattan sonra 50'de falan gidiyor. Bizans'a Justinian döneminde geliyor. 550 sene. Çünkü saklıyorlar onu. Ya bir şey bir yerden geliyorsa bir Çin'den geliyordur ve kesinlikle doğudan batıya gidiyordur abi. 1500'e kadar böyle. Batıdan doğuya anca asker, katliam falan gidiyor.
Yani ilim Çin'de olsa yediğiniz şey doğru yani.
İlim Çin'de oluyor zaten abi.
Doğru söylüyor yani.
<laughs> Yani şeyde olmuyor yani Britanya'da olmuyor. Mesela Vikinglerde ilim olmuyor abi. <laughs>
Peki hocam şimdi kahve çok çeşitli şekillerde hazırlanan bir içecek. Demleme, dripping yöntemiyle, suyun içinde bizim Türk kahvesi dediğimiz şeydeki suyun içinde haşlama yöntemiyle, sütle, başka aromalarla falan. Bunlar modern çağın ve modern mutfağın getirdiği bir şey mi yoksa eskiden de kahveler var?
Eskiden de çok değişik şekilde kahveler var. Zaten bazıları tekrar tekrar gündeme geliyor. Hem yapış biçimi var hem değişik kahveler var. Ne bileyim mırra diye de kahve var yani. Anlatabildim mi? Ama bu kahvenin bizim içtiğimiz versiyonu Osmanlılar'da az çok oturmuş.
Türk kahvesinden.
Evet, Türk kahvesinden. Türk kahvesi diye bir şey yok abi. Kahve o. Bunlar Amerikan kahvesi. Buna ben karşı çıkmak istiyorum. Anlatabildim mi? Mesela Amerikan Espresso'su diye bir şey diyor musun? Zaten herifin kahve olarak gördüğü o şey sonradan çıktı ama. Tabii son 50 yılda çok değişti. Özel kahveden çok kahvehane dediğimiz şey. Bizde bridge oynanan, bridge de oynanmıyordur çoğu yerde ama Değirmen'de de bridge oynanır. Şey, kim pişti ne oğlum?
Pişti.
Pişti ne?
Kahve için çok basit bir oyun ya o.
<laughs> Kahvede.
Batak.
Git şurada Asya kafeye de pişti oynayacağım.
Papaz kaçtı diyor.
<laughs> Papaz kaçtı. <laughs> 9 yaşında <laughs> arkadaşlarınla oynadı. O kahvehanelerden bahsetmiyorum. Bizim Öffentlichkeit dediğimiz kamusal alanın oluşması. Yani bugün sosyal medya gibi bir işlevi olan. Yani devletin, kilisenin, otoritelerin denetleyemediği. Ne demek bu? Şimdi abi üniversiteler benim zaten iki tane üniversite var. O benim kontrolüm. Kilise benim kontrolüm altında. Sen de yeni bir sınıfsın, burjuva. Eski rantiye yani rantçı, yani kira alan, yani tarımdaki artı değeri alan bir aristokrasi yönetiyor seni. Ticaretten anlamıyor. Yasalar ona göre değil. Tamam mı? Ve sen de yeni bir kültür, yeni bir felsefe yaratmalısın ki toplumu değişime hazırlamalısın. Bu 200 yıl içinde olacak. Şimdi bunu nerede yapabilirsin? Kahvede. Proletarya bunu nerede yaptı? Publarda, grevlerde. O zaman şehirleşme de vardı. Bir de sayıları çoktu. Burjuva sayısı da çok değil. Mesela işçi sınıfında başka bir şey. Orada daha şey. Sen şimdi bunu devirerek yapamazsın. Niye? Malın var çünkü. Dolayısıyla bunlar ufaktan bir kamusal alanda yeni bir şey hazırlayacaklar. Bir zihinsel transformasyon. 17. yüzyılın ortalarından 18. yüzyıla kadar Avrupa'yı burjuvanın değerlerine daha yakın bir sisteme hazırlayacaklar. Bu sisteme yürürlüğe sokacak şey de Fransız devrimi gibi kanlı bir süreç olacak. 20-30 yıl olacak. Ama dediğim gibi devrim başarılı olabilmesi için ondan önce bir 50-60 yıl bir şey olması. Yani dolayısıyla 1917'de olmazdı eğer Karl Marx olmasaydı onlar, değil mi? Böyle 3 tane işçi yapabilir miydi? Adamlar yapıyor yapıyor. İşte o düşünsel Fransa 19. yüzyıl şey gibi o kadar radikal olmadı. Çünkü bunlar fakir değil. Bunlar iş yerinde ölmüyor. Sömürülmüyorlar aslında. Sadece daha zengin olabileceklerken daha çok işliyorlar. Dolayısıyla Tam bir orta sınıf şey olarak bir yerlerde bu işi konuşmalar işte bu kahvehaneler oluyor.
Bu Fransa'daki kafe kültürünün geçmişi biraz oralardan mı geliyor acaba hocam?
Tabii tabii oralardan İngiltere daha çok.
Yani işte ne bileyim büyük yazarlar kafelerde anıları var.
Tabii ki.
Jacobenler toplantılarını çeşitli kulüplerde yapıyorlar. O kulüpler acaba kafe tarzı.
Tabii başka yer yok zaten. Özellikle 17. yüzyılda. Yani Twitter gibi. Neden Ekşi Sözlük bu kadar meşhur mesela? Neden Twitter bu kadar şey? Normal yer Türkiye'de konuşamadığın için orada konuşuyorsun. Sana Allah, sen onu televizyonda yapsan millet niye orada tartışsın? Dolayısıyla bir yeri kilitlediğin zaman onun alternatifi oluşuyor. Underground oluşuyor. Kahvehane böyle çıkıyor. Fakat bir tarafta o var. Yani muhalefetin örgütlendiği bir yer. Ama böyle çok orta sınıf bir muhalefet bu yani. İki, kapitalizmin sembolü. Kahve ilk çıktığında kahveye atfedilen şeyler var. İşte cinsel olarak iyi geliyor, zihni açıyor falan. Hep kapitalizmin istediği şeyler.
Produktif birey aslında.
Produktif ve dolayısıyla protestanlıkla vücudu kuruttuğunu düşüyor. Protestanlık böyle durmaktır abi. Şey işte meşhur Das Weiße Band'daki adamlar gibi böyle duran Alman protestan budur. Böyle protestanlığı daha anlı, hayır protestanlık Katolikten daha serttir. Böyle çalışma disiplini, böyle durmak. Yani dinç, iş yap, başka hiçbir çalışmak her şeyden. O protestan etiğe çok şey.
İş etiği, ahlak.
Ve bütün kültürü kahveden öyle kuruyorlar. Buna karşı da barok Akdeniz'de çikolata. Sıcak çikolata. Bunlar iki versus. Kuzeyde kahve. Adam kahve içiyor. Ama böyle dik dik duruyor. Evet işimizi yapalım şimdi. 18 saat çalışıyorum sabah. Buzla yıkanıyorum falanın öncesi. O yüzden çok övülüyor. Şeyde de yatıp böyle mesela kahve içen adamlar böyle dururlar. Elinde gazete vardır. İlk defa tek başına oturup milletle konuşmayan ciddi bir adam da görürsün. Bir de business tarafı var. Özellikle İngiltere'de. İşte gazetesini okur. Dünyadan haberlerini alır. Orası borsa gibidir aynı zamanda. Belli coffee house'lar borsa işlevi de görür. Orada hatta bu bir kahvehanede kuruldu. Bütün sigorta şey İngiltere'nin böyle kahvehanede kuruldu. Şimdi ismini unuttum. Altta da yazarız. Oradan çıktı. Orada otur. Kendi yapar. Gayet ciddidir. Şeyini içer. Bireysel, ciddi. Aklı başında. Bir de şimdi bir resim de koyarım buraya bulabilirsem. Böyle yatıp çikolata içen bir adam var. Çikolata da işte şeker, işte gevşeten, renk, efendime söyleyeyim bütün bir şeyle aristokrasi ve barok.
Siz burada hangisiniz hocam?
Birincisinin de keşke ikincisi olabilsem. İşte barok, barokodur. Şatafat, rahatlık, böyle suratına suratına renk. Ve bir şey daha var. İşte kahve burjuvası ise çikolata aristokrasi. 19. bir şey oldu. Bugün kadınlarla ve çocuklarla özdeşleştirdiğimiz şeker, renkli kıyafet, çikolata gibi şeyler 18. yüzyıldan önce, 19. yüzyıldan önce aristokrasinin şeyiydi. Burjuva hakim olduğu zaman, kendi sınıfı öne çıktığı zaman aristokrasinin adetlerini ridikülize etti ve onu o zamanki ataerk toplumun içinde kadın ve çocuğun alanına indirdi. Bunu yaptı, gitti ne yaptı? Simsiyah giyindi. Charles Dickens romanlarındaki tipleri düşün. Değil mi? O da 19. yüzyılda böyle şey Victor Hugo şey çektiriyor. Benim yazar geldi aklıma, o fotoğrafları düşün ya da Rockefeller böyle durmuş değil mi? Aşırı dindar, simsiyah giyinmiş. Zevksizliğin kendisini getirdi.
Peki hocam bu kamusal alan meselesini Osmanlı'da görebiliyor muyuz?
Osmanlı'da görünce bu kahvehaneyi kapatıyor ya, o millet pişpirik oynamasın diye değil yani.
Kahvehaneleri.
<laughs> 4. Murat insanlar satranç oynasın diye kapamadı kahvehaneleri. <laughs> Şimdi siyasetçi teknik oynuyor. Her yeri köşeleri tutmuş. Medrese orada, şey burada, işte üniversiteler burada, bilmem ne. Bugün ya da dün. Tak diye kahvehanede bir şey çıkıyor. Orada bir sürü insan fikir yürütüyor. 4. Murat'ın özellikle çocukluğunda her gün bir isyan var. İşte isyanda ne oluyor? Lümpen proletarya buralarda takılıyor. Ya da işsiz.
Şehirlerde mi çıkıyor isyan?
Tabii.
Genelde kırsal bölgelerde.
Hayır hayır ama şey Yeniçeri ayaklanması diyorsun mesela, değil mi? İşte esnaf kepenk kapatıyor. Ya da işte bir paşa vezirlikten azledilmiş, başka bir vezir olmuş, sadrazam olmuş, ona karşı halka ayaklandırıyor. Bunun için böyle bir ayak takımı lazım. Bu ayak takımının da bir yerlerde siyaset konuşuyor olması lazım.
İstanbul bayağı hareketli yani.
Tabii tabii.
Çok hareketli. İstanbul kahvehanesi dediğim gibi. Bizde okuma yazma oranları çok düşük oluyor. Buralarda kitaplar da okunuyor. Zaten eski Osmanlı metinleri var. Meclis meclis. Oturum demek meclis. Kitap da öyle yazılıyor. Chapter chapter değil de meclis deniyor ona. Biri geliyor okuyor, orada dinliyorlar. İşte hükümet meseleleri konuşuyorlar. O 1910'larda 20'lerdeki o zafiyet döneminde 20'lerdeki olarak her gün hemen hemen isyan çıkarken yani 3 ayda 5 ayda bir vezir değişir, sadrazam değişir, kim olacak işte Valide Sultan mı 4. Murat mı bilmem ne. Bu gücü ele alınca iki de fethi yapınca bir tek anlanınca diyor ki ben bu oyunu bozarım diyor. Ben diyor absolute monarkım yani. Affetmeyin diyor. Hemen şeyi arıyor, BTTK'yı arıyor. Kapatın bu kahvehaneleri diyor. <laughs> VPN'le girebiliyorsun ama.
Peki hocam o zaman şöyle bir tablo çıkıyor tarihsel olarak. Bizim kendi içinde yaşadığımız çağın kültüründe de işte kadınlar tarlaya gider, erkekler gidip boş boş kahvede oturur dediğimiz kahveler taşra bölgelerinde. Aslında İstanbul'da kahveler öyle değil. Orada bayağı bir sosyal hayat var. Fikir alışverişi var, tartışmalar var. Yeni
Ama şimdi tabii ki Kırıkkale'de ne alışveriş olacak ya abi? O alışveriş olamaz yani. O kahve orada da öyle olurdu yani. Orada da bir şey konuşuluyordur. Kırıkkale'nin şey konuşuluyordur. Yerel siyaseti. Ama yani mesela onun bir köyündeki yerel işte muhtar şunu yaptı. O da bir siyaset ya. Tabii ki İstanbul'da padişahla ilgili konuşulacak. Ama ben eminim ya abi erkekleri bir yere koyarsan ama bir de boş zaman verirsen ne konuşurlar? O zaman futbol da yok. Siyaset konuşuyorlar. Dolayısıyla bu her zaman şey, insana bir yere gelince yani hükmetmek, yarın öbür gün kazara bir ülke falan ele geçirirseniz zannetmiyorum yani YouTube. İzlediğinize göre <laughs> fazla bir şey yok ama <laughs> YouTube'dan taktikle ülkeyi ele geçirirseniz insanların bir araya gelmesini engelleyeceksin. O yüzden şey falan çok değerlidir. Bu tip rejimler için mesela Suriye'de isyan nereden çıktı? Cuma namazı. Her hafta olay oluyordu. Onu dağıtamıyor. Her şeyi dağıtabiliyor, onu dağıtamıyor. Çok enteresan değil mi? İnsanlar bir ara kazara geliyorsa futbol maçları mesela. Neden diktatörlere futbol maçlarına bunu Sokrates'teki programda da anlattık. Çünkü bir sürü insan bir araya gelmiş abi. İnsanlar bir araya gelirlerse karşılarındaki bir tane adam zaten. Ama işte bir araya gelemiyorlar.
Bugünkü toplumda ama biraz daha sekülerleşmiş bir şey değil mi? Mesela kahve, sohbeti, hani vakit geçirmek için
O zaman da şey Osmanlı toplumu bir kahve toplumu. Aynen böyle. Dünyada çok az ülke bizim gibi kahve içiyor.
ya bir sohbet için kahve içmeye oturuluyor yani.
Tabii tabii. Tabii mesela paşa diyor kahvesi hızlı içti diyor. 2 saatte içmiş adam. 1 saatte falan hızlı içti diyor. Sabah kahveyle başlıyor adam yani. Anlatabiliyor muyum? Zaten kahve altı falan diyoruz ya. Yemeği yiyor, kahvesini içiyor. Dolayısıyla adam için çok önemli bir ritüeli.
her zaman bizim için çok normal olağan hayatın akışında olan bir şeydi yani.
Oğlum buradan gitti zaten. Çok Osmanlı, çok Türk bir şey.
Hocam buradan giden kahvenin tek bir çeşidini yapıyor olmamız ve geri kalan her şeyi
Hayır ya var ya şeyde mırra yapıyor bilmem ne falan filan ama en güzel çeşidi de bu.
mırra. <laughs> Yani mesela bir cappuccino, bir frappuccino falan filan yapılmıyor. Ne güzel isimler var bak.
Abi işte yanına
Bizim isimden kaybediyoruz ya.
sen yapıyorsun ben biliyorum.
Hocam.
Sana demedik. <laughs> Sana demedik ya. Kadıköy'deki kahveci yapamıyor. Sen şey yapma. Benim çok güzel bir anım var Venedik'te şimdi. Ben Venedik'te yaşıyorum o zaman. Elif'e de geldim dedim ki Venedik'te şöyle bir şey var. Turiste 2 ise sana 50 sent. Hatta İtalyan'a bir sent sana 50 sent. Ben de bir tane ara sokak var. Tam Fenice'nin orada. Operanın sokağında oturuyorum. Belki oraya giden varsa işte şey Calle Verona'da geçerken beni hatırlasınlar. Evim orada. Normalde millet 1 euro 50 sent artık. Her gün içtiğim bir kahve var. Elif geldi. Elif'ciğim dedim. Bir kahveye gittim de erkek şey arazi meselesi yani anladın mı? Şey diyorsun. Konuşma dedim 2 dakika. Ama hani turist gibi burası dedim benim mahallemin kahvesi. Burada benim bir raconum var.
<laughs> Türkçe konuşma ya. Bir sus 2 dakika alacağız kahve. Oturmuyoruz çünkü. Ben öyle dememişim ki ay aşkım diye bir şey yaptı orada. Abi adam kahve 2 euro dedi bana. Abi gözümün içine baka baka herif prensip meselesi yaptı. Adamla arkadaşız falan. Her gün 50 saatte içtim kahveyi.
Anladı sonunda.
Ha biliyor adam Türk olduğumu. Habire Turko aşağı, Turko yukarı. Ben Türk bayrağı gibi dolaşıyorum bütün Venedik'te zaten her gelen.
As bayrakları hocam şöyle.
<laughs> Tabii ne kadar espri varsa Türkiye ile ilgili, ne kadar merak edecek soru bana soruyorlar zaten. Adam 2 euro aldı hakikaten. Adam için prensip meselesiymiş.
Buradan da o şeye sesleniyoruz evet kahveciye.
Yo bence mantıklı bir şey yaptı adam. Adam prensiplerini işletti abi.
O zaman tebrik ediyoruz.
Tabii turist vergisi diye bir şey var yani.
<laughs> Hocam peki bir fincan kahvenin hatırı hakkında.
Neden bir şey 37 yıl hatırı olmuyor? Hep böyle yuvarlak. Sayın bilmiyormuş eskiden insanlar ya. Her yok 40 yıl, 7 böyle değil mi?
40'ı çıkmak, 40 yıl falan gibi bir takım 40'lı şeyler var.
Yani demek ki buradan bile bu lafların bir yere varmadığı ortaya çıkıyor. Yani çünkü bütün hesaplar mesela bütün soruların cevabı 3 rakamla mesela 3, 7, 10 ve 40'la açıklansa değil mi?
Bir de bunu kim sayıyor ki?
10 40 yıl yaşamak istiyor insanlar. İşte Bizanslar diyorum ya 14 zaten 40 yıl hatırı o.
Ha.
Yani 40 yıl hatırı var.
Zaten ölürsün yani öyle işte.
<laughs> Ölürdü zaten. 40 yıl sonra gel.
Hayır, tam tersine ömür boyu hatırı var demek oluyor.
Adam tarihçi gözüyle baktı. Evet, bir kahvenin 40 yıl hatırı vardır. A coffee has a remembrance of 40 years diyeyim.